Öyle bir anımı anlatayım. O adam bir yere gitti. Dört nokta.
Ömerciğim niye yatıyorsun? <laughs>
Arabanın içine girer.
Uyumam uyumam bakma. Hadi uyur da gene.
Ne?
Uyur da gene hadi.
Ne yapman?
Hadi abi uyur deme vallahi Allah'ını seversen.
Ne yapardın?
Allah'ını seversen uyur deme.
Ne yapardın?
Uyur deme Allah'ını seversen vazgeç.
Uyurdun abim.
Hadi abi vallahi uyur deme bana şimdi.
Ne yapardın?
Vallahi uyur deme bana.
Rüyamı gördün mama be.
Hadi abi Allah'ını seversen. <laughs>
İsten göstereyim videoyu uyurdun.
Uyumam be.
Uyuman.
Uyumam vallahi.
Seni bir daha döverim be çocuk ha.
Dön uyumazdım vallahi.
Uyumazdın.
Gözüm açıyordu bari.
İzle, izle videoyu. İzle videoyu.
Uyumazdım abi.
İzle videoyu.
Uy
Niye yatıyorsun? Ha? Ben seni yukarı git gel demedim mi? Ha kendine gel.
Şş, lan kalk lan kalk. Komutan geldi. Kalk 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 kalk. Çabuk silahını al, silahını silah silah. Silah nerede? Çabuk dur öyle. Lan başlık nerede? Başlık, balistik başlık.
Barış. Barış komutan. Barış komutan geldi. Komutan geldi.
İşte pezevenk asker.
Fırat, şşş, kalk lan kalk. Fırat, Fırat. Karakol komutanı geliyor, kalk lan.
Tamam lan tamam.
Devreye geliyor. Kalk lan kalk, devreye geliyor kalk.
Valla. Ha?
Evet, beş ne oldu lan?
Gitti oğlum o.
Nereye gitti?
Ali. Ali. Kalk. Kalk kalk kalk. Ali.
Ey.
Kalk hadi kalk.
Ne?
Nöbetim var hadi.
Ne zaman?
Ha şimdi kalk.
Tamam, koy oraya.
<laughs> Neyi koyayım?
Üstüne dök.
Nöbet nöbet kalk.
Etme.
Kalk lan ya. Kalk. Şşt. Kalk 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 kalk. Kalk. Tekmil ver. Ver tekmil ver. Tekmil ver. Lan tekmil versene. İsmini soy ismini söylesene. Neyse ben alırım. Sen dert etme. Arkadaşın ismini söylesene. Kim bu? Kim bu?
Okan Koç Malatya.
Kim?
Okan Koç, evet.
Okan? Okan Koç Malatya.